Zır zır zır. Aa, tabii tabii hiç rahatınızı bozmayın. Ben yukarılardan aşağılara ineyim kapı açmaya, değil mi? Sağ olun, teşekkür ediyorum. Buyurun.
Aman diyeyim oğlum Beşer, kendine mukayyet ol.
Ne diyorsun kardeşim, birine mi baktın sen?
Sensin çekip giden kimselere söylemeden, böyle mi bitirirsin başladığın her işi sen? Önce atıp tutup sonra arkan dönük, yüzümüze bakmadın, bir kına yakmadın. Gel bana ver ellerini, bil azıcık kıymetimi. Aman ne koladım belli, al yaş olmadan elli. Aman tanrım, o ne biçim manita, 35'inde lolita. Kıracaksan kır kalbini, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri gömmüştür. Aman tanrım, o ne biçim manita, 35'inde lolita. Kıracaksan kır kalbini, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri gömmüştür. Aman tanrım.
Ne oluyor lan? Sen otur şimdi, gösterme bizi. Beşer, Beşer, Beşer! Beşer kendine gel Beşer.
Aa enişte, bu Beşer senin o yeni Beşer mi, hani yeni çırak?
Ha?
Ay çok otantik.
Aslan abi kurban olayım sana, ben artık o evde kalamam.
Ne oldu oğlum?
Abi ben de erkeğim yani. Benim de bir sabrım var bir yere kadar Aslan abi, kurban olayım sana ya.
Neden Beşer? Ne oldu suratına senin ya?
Abi ben arkadaşa arkadaşça sarıldım da arkadaş kontrolü kaybetti.
Ha? Şey, hadi ya.
Ha işte ben de bu duruma geldim.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.